Spor ve sadece görünüşümüzü değil, sağlığımızı ve yaşam kalitemizi de doğrudan etkiler. Düzenli egzersiz yapmak, kalp sağlığını korur, kas ve kemik yoğunluğunu artırır ve metabolizmayı hızlandırır. Kardiyo egzersizleri, yani koşu, bisiklet veya yüzme gibi aktiviteler, kalp damar sistemini güçlendirirken yağ yakımını da destekler. Ağırlık çalışmaları ise kas kütlesini artırır ve günlük hareketleri kolaylaştırır. Güçlü kaslar sadece daha fit görünmemizi sağlamakla kalmaz, aynı zamanda sakatlanma riskini de azaltır. Esneme ve mobilite hareketleri eklem sağlığını korur ve kaslarımızın esnek kalmasını sağlar. Spor yaparken doğru beslenme ve yeterli uyku da büyük önem taşır. Protein, kas onarımı ve büyümesi için elzemdir. Karbonhidratlar ise enerji kaynağıdır. Su tüketimi ise performans ve toparlanma için kritik bir rol oynar. Unutulmaması gereken nokta sporun bir yaşam tarzı olmasıdır. Düzenli ve bilinçli yapılan egzersiz, kısa sürede gözle görülür değişiklikler sağlamasa da, uzun vadede hem fiziksel hem de zihinsel sağlığımıza büyük katkı sağlar.